Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün arkadaşlar ben Skywars'ın ama en iyi texture pack'ini göstereceğim arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan geldim. Arkadaşlar yani bu texture pack çok iyi oynatıyor yani. Oynatıyor diyebilirim. Ben Skywars oynayınca bu texture pack'i kullanıyorum. Bence iyi bir texture pack, çok da sarıyor yani, efektler falan olsun. Bu arada 32x texture pack arkadaşlar, 32x bir texture pack olduğu için şeyler çok güzel. Ben pro olduğum için arkadaşlar bu pack'te o oğlum adam biraz iyi çıktı ha. Ama bize işler, hayır hayır, ölüyorum şu an, oltam varken bile öldüm lan. Oha amına koyayım ya. Evet, bu partı alıyoruz. Bu partı alıyoruz arkadaşlar. Siz de like atıyorsunuz. Şimdi hemen like atın arkadaşlar. Ben ortaya gitmeden önce bir like'ınızı basın. Bekliyorum şu an. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bence attınız bir like ya. Bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu texture pack'in linkini de yorumlarda görebilirsiniz, bulabilirsiniz yani. Şöyle de bir kapatalım şöyle. Yorumlarda bulabilirsiniz texture pack'i. Şöyle şunu da bir aldık mı? Kaskımız varmış zaten. Hadi görüşürüz. Hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Onda ölmemiş gibi davranacağım. Orada bir tane adamı kestik. Adam clean up yaptı arkadan. Hangi, boş verin şimdi. Tamamdır. Şöyle atalım şunu, at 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 at. Aynen kankam. Ben bunu arayayım bir. Hop hop. Hayır, şu an öldüm herhalde. Arkadaşlar noob'um ben. Noob noob noob. Sanki çok uçuyorsun sen ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu uçağa alacağım çünkü her zaman öldüğüm için. Bir tane daha Ender Pearl'üm var kardeş. Hayır, hayır. Ender Pearl'üm. Hayır. Aşağı. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu lan? Oyunum gitti lan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar şaka yaptığımız yeter. Bu oyunu alıyoruz. Şaka yaptım yeter. Bu oyunu ciddiye alıp bu oyunu alıyorum. İzleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Ben ciddiye aldım oyunu, her türlü alırım yani. Ciddiye almıyordum arkadaşlar orada. Alsam adamların içinden geçerdim de. Şöyle dikkatli dikkatli oynayalım. Şimdi yalan olmayalım. Olmayalım yalan. Şuradan da köprü yumurtası atmazdım.
Şansım yokmuş. Kaç kez öldük? Bir tane, bir dakika sayayım ben. Arkadaşlar bilmiyorum. Hadi diğer partimize geçelim. Bu kaçıncı part oldu? Saymadım da. O kadar öldük ya. Sayamadım. Lan açmayın oğlum, açmayın lan. Oğlum ben niye fırlattım lan? Tamam, böyle dikkatlice oynuyoruz. Dikkatlice oynuyoruz böyle. Kaybetmiyoruz, kazanıyoruz. Hop, selamünaleyküm kardeş. Oh, hayır, hayır, dikkatlice oynayacağız diyorum oğlum. Ben niye ölüyorum, ben niye ölüyorum? Şimdi yumruklayacağım buraya. Yumruklayacağım burayı şimdi. Arkadaşlar bu sefer burada başladım. Alıyoruz bu oyunu. Ama almam için çünkü orada başlıyordum ya arkadaşlar, şimdi zaman kaybediyordum, o yüzden ölüyorum. Şimdi izleyin nasıl alınıyormuş oyun. İzliyorsunuz şu an. Şöyle MLG yapıyoruz arkadaşlar. Hop, MLG. Şuradaki sandıkları topluyoruz hemen hızlı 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 kimse gelmeden toplayacağız bunları. Topla topla topla. Hayır, şu an buraya düştük, zaman kaybı. Hop. Sen kime dalıyorsun oğlum? Araya aldılar, araya aldılar, araya aldılar. Bu beni keserse var ya. Hayır, tut. Allah rızası için tut. Arkadaşlar bence biz bir bed var satalım. Hadi bed varsımıza geçelim. Şimdi bed wars girdik arkadaşlar. Skywars texture pack ile bed wars oynuyoruz. Bed wars da iyi bir texture pack bence. Güzel, hoş. O zaman toplayalım, topla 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 topla. Arkadaşlar abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu abone? Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun, abone olun. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Nasıl çık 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 çık. Bizim MLG yapabileceğimiz şey var. Adam çok geride kalmışsın be kanka. MLG'ye. Ha. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum ya. Yanlış yaptın kanka. Arkadaşlar ben bu oyunu öğrendim. Şöyle şunu kapatıyoruz.
Şöyle adamı uçuruyoruz, uçuruyoruz. Yüksel yüksel. Hayır. Öldüm herhalde. Ananı satayım. Nasıl aldı lan o bizi? Adam herhalde bal yemiş. Adam bal yemiş. Bal yemese her türlü alırdım yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Beni biliyorsunuz, bal yememiş insanları ben her türlü alıyorum ya. Bal yememiş insanları ben her zaman alıyorum, biliyorsunuz beni. Bu arkadaş bal yemişti. Şimdi o balını sökmeye gidiyorum arkadaş. Hı. Şöyle suyumuz yok. MLG yapamayız. Şöyle şöyle gideceğiz işte. Bu arkadaş nerede şimdi? Herhalde yatağımız kırıldı şu an. Öyle gözüküyor, yatağımız kırıldı. Bu arkadaş nerede? Bu arkadaş nerede acaba? Arkadaş yok oğlum. Biz şöyle şöyle yükselsek. Şöyle gitsek. Görür mü biz hemen? Şuraya bir hızlandırmayı alırım ben.
Şu an gidiyoruz hızlıca. Ben unutmazsam hızlandırmayı alırım burayı. Unutmazsam hızlandırmayı alırım ben burayı.
Kayıtta mıyım diye bakıyorum bir yandan. Kayıttaymışım. Hop. Görüşürüz kanka. Kırıldık. Aynen. Allah. Allah. Bunu da aldık. Kaç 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 kaç. Aa, öldün kanka, saldın mı? Tabi arkadaşlar bana dayanamıyorlar herkes. O kadar pro olduğum için. Herkes salıyor oyunu arkadaşlar bana. Ben bu oyunu biliyorum ya. Şimdilik Yeşil abi. Yeşil abi yine kafamıza atlayacak herhalde. Hayır. Uy arkadaşlar, blok kılıcıma bak. Bu sefer yapamadım. Kalbime bak. 3 kalp, 3 kalp. 3 kalp, 3 kalp, 3 kalp. Altın elma yiyeceğim. Kıyamıyorum yemeğe, kıyamıyorum. God Bridge yaptım abim, God Bridge. Yeşil abimiz ölmüş. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar size bir tane biraz da yapayım. Butterfly'la. İzleyin.
Oy. Like atın, like like. Yaptığım o kadar şerefine bir like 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 şelalesi. Vales olur gibi arkadaşlar. Hop, şunları da bir şöyle atarsam envanterime bak lan nasıl böyle. Ben hayatımda hiç böyle envanterle oynamadım. 3 tane tamam. Hop. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Şimdi ben bu adamları var ya görürsem bir şey yaparım var ya. Koçum neredesiniz? TNT jump TNT. Çok oldu yapmıyorum, gördünüz mü? Ağacın üstüne çıktık vallahi billahi. Şimdi neredesiniz be ya? Skill'den. Şunu alıyoruz, şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Okeyiz arkadaşlar. Okey, okey, okey. Okey, o okey. Turkuaz abim neredesin? Ben yatağını kırdım. Ama sen yoksun. Ben deliyim. Hayır. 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 Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Discord sunucum açıklamada. Gelmeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.